Nüfus artıyor, sizin suya ihtiyacınız artıyor. Yer altında güzel suyunuz var ama yetmez. Bu nüfus artıyor, bu yetmez. Onun için mecburen biz barajlara yönlenmek zorundayız ama baraj yaparken dikkat etmek lazım. Yani çevreye çok da fazla ekosisteme zarar vermeden. Çok büyük barajlara karşıyımdır. Yani baraj küçük olacak. Mümkün olduğunca baraj yapılmalı. İki, ben yağmur sularıyla kanalizasyon suları şu anda ayrılıyor yavaş yavaş. İzmir'de, İstanbul'da da ayrılıyor. Buradan gelen yağmur sularının yeniden basılabildiği kadar barajlara basılması. Yeraltı barajları küçüktür ama önemlidir. Yeraltı suyunu çok çok iyi besler. Onların yapılması, yani yapılması gereken aslında öncelikli olan işler bunlar. Arıtma testinden çıkan bu gri suyun yeniden tarım alanlarına verip tarım alanlarında kullanılan o yeraltı sularının bir önüne geçilmesi lazım. Yani yeraltı suları tamamen kullanma amaçlı vermek lazım. Gri suların mutlaka tekrar kazandırılması lazım ki mesela bugün ABD'de 50 eyaletin 43 tanesi zaten gri suyu kullanıyor. Gri su çok çok önemli. Ama Antalya'da gri suyun pek kullanıldığı sanmıyorum. Türkiye'de pek kullanılmıyor gri su.
İnşallah olması yönünde çalışmalarımız var. Oldukça zor bir süreç bu. Hukuki ayağı da var suyun, çünkü Türkiye'de şöyle bir sıkıntısı var. Sadece suya biz sahip değiliz. Suya orada özel işletmelerin olduğu, ondan sonra devlet su işlerinin olduğu, sulama kooperatiflerinin olduğu ve ASAT'ın olduğu, suyun içerisinde herkesin olduğu bir yapı. Şimdi burada yeraltı suyu barajı dediğiniz çok ciddi bir maliyeti, bir kurumun ekonomik olarak da yatırım yapabilme ihtimali de çok zor. Bu aslında bütün kurumların bir araya gelerek yapılması gereken bir husus. Şimdi bir baraj dediğiniz ASAT'ın bütçesinde kalemlerine baktığınız zaman biz su faturasıyla bunu anca yapabiliyoruz. Bütün hizmetler su faturasıyla oluyor ülkede. %55'ine yakın bir yatırım söz konusu. Aldığımız parayı, vatandaşlarımızdan aldığımız parayı biz yine %55'lik kısmını yatırıma aktarıyoruz. Yani kendi öz sermayelerimizle düşünürseniz. Şimdi bir barajın maliyeti, hele de yer altındaki bir barajın maliyetinin belki de ulusal ölçekte yapılması gerekiyor. Yani sadece bir ASAT bunun altından kalkma ihtimali zor. Ama hani bize de düşen görevler olursa biz zaten merkez hükümetle bu konuda görüşüyoruz. Onu ilerleyen süreç dediğim dememin sebebi bu. Projenin hani bir barajın sadece yapısal olarak düşünmeyin, işletim ayağı var. Mülki sorunları var, hukuki ayağı var. Ya bu daha ülkemizde de yeni yeni oluşan bir şey. Su her geçen gün azaldıkça bununla ilgili hukuki şeyler, sorunlar oluşabiliyor. Biz bunu da engellemek için idarelerle temkinli gidiyoruz açıkçası.
Yerüstü sularında özellikle su kaynaklarına yönelik yapılan çalışmalar, bir de yağmur suyunun hasatına yönelik yaptığımız çalışmalar var. Yağmur suyunun hasatına yönelik Antalya 5 merkez ilçe ve diğer 19 ilçemizde için alan bir yağmur suyu master planımız var en başta. Yapılmaya başlandı. Bununla ilgili de her hafta ilgili paydaşlarımızla bir araya geliyoruz. Öncelikle işte bölgemizin en düşük, yani bölgemizdeki en alt gruptan en üst gruba kadar piramit olarak düşündüğünüz zaman o gruptaki arkadaşlarımızla, paydaşlarımızla bir araya gelerek sorunları tartışıyoruz. Ve sonrasında önümüzdeki Ocak ayında da 5 merkez ilçe için alan bir ihalemiz olacak. Bu ihalede yağmur suyunun toplanması, hasadı ve yeniden kullanımına yönelik oluyor. Nerede toplayacağız, hangi şartlarda arıtacağız ve nereye vereceğimizi belirleyeceğiz. Vatandaşlar şöyle sanıyor, yağmur suyu geldi, ne güzel bunu kullan. Böyle bir şey yok. Biz burada ikiye ayırıyoruz suyu. Diyoruz ki bir çatıdan gelen sular, yani yere temas etmemiş ve vatandaşların direkt kullanabilir sular. Yani bu direkt masum dediğimiz sular. Havadaki partiküllerden gelen sular en azından biraz daha kullanılabilitesi var. Bunu vatandaş bahçesinde sulayabilir, aracında sulayabilir. Hatta evinde ayrı bir tesisat döşeyebilirse gri sulama olarak da kullanabilir bunu. Evinde bildiğiniz kullanabilir. Lavabosunda kullanır, başka nedenle kullanır. Ama yoldan ve sokaklardan akan suların kullanılabilmesi için toplama alanları dediğimizde, yani su hasatı yaptığımız yerlerde bir arıtımsal sistem geçmesi gerekiyor yeniden kullanılabilmesi için. Bu çalışmalarda yapmak istediğimiz şey şu: yağmur suyu bir afete dönmesini engellemek. Çünkü yağmur sularının her geçen gün çünkü çok ciddi miktarda düşüyor. Geçen yıl Antalya ilinde bir yılda yağan yağmur 2 saatte yağdı. Bu istatistik olarak verilmiş bir değer. Şimdi biz bunu ne kadar afete maruz kalmadan uzaklaştırabiliriz? Bir ayağımız bu. İkinci ayağımız ise bu yağmur suyundan ne kadarını kullanıp tekrar vatandaşlarımızın bahçe sulaması olabilir veya belediyelerimiz, yerel yönetimlerimizin park bahçelerde sulaması olabilir veya sanayi işletme veya turizm işletmelerimiz bunun neresinde ne kadarını kullanabilir? Sularımızın yeni kazandırılmasına yönelik, bir de bu suların tarımsal amacı dışında sektörlere kullanımına yönelik. Bizim özellikle arıtılmış arıtma tesislerimizin çıkış suyu dediğimiz suyu alıp tekrar kullanıma yönelik Korkuteli Havzamızda yaptığımız bir proje. Bu projede Korkuteli Havzası'ndaki arıtmada çıkan su belli filtrasyon yöntemleri kullanarak tarımda yine kullanılabiliyor. Tarım ürününe destekleniyor. Burada kullanıyor. Çiftçilerimize bunu veriyoruz biz. Şimdi yeni yapacağımız çalışmada da bunun atıyorum Beldibi'nde düşündüğümüz bir çalışma. Beldibi özelinde arıtılmış suyu turizm tesislerinin sulanmasında, bahçe sulanmasında. Çünkü bu turizm tesislerinin alanlarında ciddi bir çimlenme olayı söz konusu.
Bitki sulaması söz konusu. Bunu da arıtılmış su, musluk suyunun kullanılması bizim o bölgedeki su rejimimizi ciddi etkiliyor. Her geçen gün artan bir turizm sektörü var. Turizmle birlikte gelen yeni yatakta kapasiteleri var. Biz de bunun arıtılmış temiz su yerine geri dönüştürülebilir suyla sağlanmasına yönelik yaptığımız en büyük çalışmalardan biri. Yakında onunla ilgili de bir çalışma takvimi oluşturacağız.